Derste dinde temizlik, din temizlikten başlar aslında diye anlatmıştık. Bir diğer ifadeyle kelime-i şehadetten sonra, imandan sonra dinin ilk emri baktığımız zaman taharetlerle alakalı emirlerdir demiştik. Ondan dolayı din tuvaletten ve banyodan başlar, temizlikten başlar diye ne yapmıştık? Belirtmiştik. Guslün ve abdestin özellikle bedensel bir temizlik olmakla beraber aslında manevi kirliliklerin de temizleyici birer unsuru olduğundan ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Her ibadetin normalde sağlığa bakan gençler kısımları olduğu gibi faydaları, yani insan bedeninde faydaları olduğu gibi guslün ve abdestin de faydalarına ne yapmıştık? Mümkün mertebe sohbetlerde değinmiştik. Daha doğrusu abdestin sinirsel sisteme olan faydalarından ve bağışıklık sistemine olan faydalarından genelde bahsetmiştik, değil mi? Kısaca hatırlatma anlamında ne demiştik? Demiştik ki insanın sinirsel yapısı efendim olduğu gibi ayrıyeten enerji meridyenleri diye tanımladığımız efendim meridyenleri de vardır. Doğu tababetinde özellikle çi enerjisi, diğer bir ifadeyle ki enerjisi diye tanımlanan enerji ve çakralarla alakalı insan bedeninde giriş çıkış enerji noktaları vardır diye anlatmıştık. İşte bunların aktivite edilmesinde abdestin faydalarına ne yapmıştık? Değinmiştik. Çünkü çakrasal tıkanmalar dediğimiz tıkanmalar hastalıklara sebebiyet veren hususiyetlerdir. Bunların tabi birçok sebepleri olmakla beraber işte çakraların tıkanıklığını en iyi gideren, onları uyaran, sinirsel aktiviteleri uyaran en iyi efendim uygulamalardan bir tanesinin abdest ve gusül olduğunu ne yapmıştık? Belirtmiştik.
Toplamda insanda bin tane, bine yakın meridyen vardır. İnsan bedeninde enerjisel anlamda gençler. Bildiğim kadarıyla Doğu tıbbında şu an itibariyle üç yüz elli civarındaki meridyenler tıpta tedavi metotlarında kullanılıyor zaten. Çakra sistemlerinde hakeza öyle. Aura dediğimiz efendim ee, uygulamalarda ne yapılıyor? Bunlar biliniyor ve kullanılıyor. Abdeste hatırlıyorsanız yine demiştik ki özellikle bizler abdest ayetlerine baktığımız zaman ellerin, yüzün, başın ve ayakların özellikle zikredildiğini ne yaparız? Görürüz. Bunlar özellikle ibadet olarak ne yapılmış? Emredilmiş. Bizler bu uzuvlara baktığımız zaman enerji merkezlerinin birleştiği noktalar olduğunu genelde ne yapıyoruz? Görüyoruz. Tepe çakra, taş çakra denilen çakra zaten başın üst kısmındadır. Başa meshetmekteki hikmet suyuyla oradaki o auro merkezinin, taş çakranın nötrlenmesi demektir. Bütün vücudu, sadece saçı değil, başı değil, bütün vücudu kişi meshetmekle ne yapıyor? Aslında uyarmış oluyor. Sinirsel aktiviteleri uyarmış oluyor diye anlatmıştık. Yüzde mesela insanın organlarla bağlantılarından bahsetmiştik. Yüzü, yüzün yıkanmasındaki en büyük hikmetler bunlardır demiştik. İnsan yüzünü yıkadığı zaman efendim sadece yüzünü yıkamış olmuyor. Karaciğerini, pankreasını, safra kesesini, mide sindirim sistemini, bağırsakları, bunların her birini o abdest esnasında uyardığından ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Çünkü insan bedeninin böyle mükemmel bir birbirine bağlantısı söz konusu. Bugün bilimin e, bunlar birer neydir? Gerçekleridir. Bugün bilim dünyası abdest ve guslün, suyun kısacası insan bedenine olan faydalarını inkar etmeleri söz konusu değildir. Tam tersine birçok Avrupa'da mesela şu an su ile tedavi, terapi gibi yöntemlerde genelde abdest gibi özellikle abdestin uzuvlarının, abdestlerde yıkanan uzuvların efendim tavsiyelerini bizler ne yapıyoruz? Görüyoruz. Oraları yıkattıklarını, oralara su terapileri yapıldığını görüyoruz. Neden? Çünkü bizler Baktığımız zaman işte böyle bir hikmetinin saklı olduğunu görüyoruz. Çünkü gerek eller, gerekse yüz, baş ve ayak dediğimiz yerler özellikle abdestte efendim ee, şey altmış bir tane meridyenle bağlantısı vardır. Aşağı yukarı yüzde seksen insan uzuvlarının, bedenin bütün uzuvlarını ne yapıyor? yüzde seksen oranında fayda sağlayıcı özelliğe sahiptir. Gusül abdesti de işte aynı faydaları içinde barındırmakla beraber en büyük faydası bütün vücuda yönelik olduğundan dolayı beyaz kan hücreleri dediğimiz hücreler ve bağışıklık sisteminde, savunma yapılarımızda lenfosit dediğimiz mesela bakın hücreler vardır gençler. O hücrelerin aktivite edilmesinde çok büyük bir role sahiptir. Statik elektrik dengesini mesela sağlamada birebirdir boy abdesti. Çünkü statik elektrik normalde özellikle de günümüz plastik dünyasında, günümüzde çünkü plastik ve plastikten elde edilen ürünler çok fazla kullanılır oldu. Statik elektrikleri tetikleyen şeylerdir bunlar. Evlerde eşyalarımızın bile çoğusu değil mi? Plastikten yapılmış ürünler içeriyor. Efendim, e, toprakla insanların teması fazla olmadığından dolayı nötrlenme dediğimiz bir şansı da söz konusu değil. Ondan dolayı işte en sağlıklı nötrlenme şekillerinden birisi kişinin gün içerisinde işte abdest yollarıyla gerek gusül gerekse namaz abdestiyle su ile temas halidir. Su ile temas eden kişi efendim ne yapar? Elektriksel anlamda e, nötrlenme sağlar vücudunda. Vücutta oluşan işte o biriken statik elektriği atmada bunlar birebir yöntemlerdir. Diğer bir faydası ise gençler, bedensel anlamda faydası ise guslün, malum cinsel ilişki gibi durumlarda e, aşırı derece bir enerji harcandığından dolayı ki bilimsel ifadelerle, yani bunları da tabiri caizse tanımlayacak olursak, yedi katlı bir binaya çok hızlı bir şekilde koşarak tırmanırken harcanan enerjinin aynısı harcanıyor diyor bilim adamları. Ondan dolayı işte vücutta müthiş bir şekilde bu e, enerjinin boşaltımından dolayı vücutta hücresel yıkımlar gerçekleşiyor.
Bizler normalde baktığımız zaman bu hücresel yıkımlar denilen şeylerin aslında daha çok işte e, bağışıklık sistemine e, hizmet eden hücrelerde genelde olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Ve bu enerji boşalımıyla beraber hücresel yıkımların etkisinden dolayı da e, efendim elektronlar insanın derisinde aşırı derece ne yapıyor? Birikme yapmaya başlıyor. Kirlian fotoğrafçılık denen bir fotoğrafçılık vardır. Mesela hiç duydunuz mu bilmiyorum. İnsanların enerji yönlerini, yani auro dediğimiz e, röntgenlerini çeken bir e, cihazdır bu. E, genelde Rusya taraflarında kullanılır gençler. Türkiye'de bildiğim kadarıyla şu an bir iki tane merkez var öyle bunları yapan. Şimdi bunlar ayrı ayrı konular. Şunu diyeceğim. İşte o Kirlian fotoğrafçılık denilen tekniklerle çekilen efendim e, röntgenlerde çok net bir şekilde bu ciltlerde, derilerdeki işte statik elektrik birikmeleri ne yapıyor? Görünüyor. İşte hücresel yıkımla beraber deride de aşırı derece böyle bir statik elektrik birikmesi efendimden bundan dolayı ne oluyor? Kişinin her guslü ötelemesi, işin doğrusu geciktirmesi, guslü e, almakta ihmali kişide otomatikman sinir gibi, agresiflik gibi rahatsızlıklara da sıkıntıların da zuhur etmesine ne yapıyor? Sebebiyet veriyor. Çünkü aşırı derece biriken derideki o negatif enerji atılamadığı için efendim ve e, hücresel yıkım yaşayan bünye tekrar o hücrelerin ciddi manada bağışıklık sisteminin aktivite edilmediğinden dolayı böyle bir huzursuzluk, iç sıkıntıları, içteki oluşan sıkıntılar efendim haricinde bir de böyle agresiflik, sinirsel patlamalara ne yapıyor? Sebebiyet veriyor. İşte gusül normalde yapıldığı zaman işte hem bu deride oluşan elektriğin nötrlenmesini sağlıyor, hem de işte o hücre yıkımı dediğimiz özellikle bağışıklık, bağışıklık sistemindeki hücrelerin tekrar bir nevi resetlenmesini sağlıyor. Tekrar aktivite edilmesini, nötrlenmesini sağlıyor. Böyle Allah-u Teala'nın e, yaratmış olduğu bu insan denen mucize varlıkta böyle hikmetler saklı işte. Yani ibadet ve taatlerin her birinin gençler, bunu da devamlı söylüyorum.
Manevi faydalar zaten illaki vardır ama her ibadetin manevi faydalarının haricinde bedensel faydaları da vardır. Bilim her geçen gün İslam'daki emir ve yasakların bizler baktığımız zaman bedensel faydalarını ne yapıyor? Her geçen gün yenilerini buluyor. Durmadan yeni yeni şeyler keşfediyor bilim dünyası. Bu da işte bize İslam dininin hak bir din olduğunu gösteriyor. Madde ve mana bütünlüğüyle aslında helaller ve haramlar dediğimiz dengelerin, ibadet ve taat dediğimiz emirlerin ne kadar hikmetler içerdiğini ve insanın gerek bedensel, gerekse ruhsal anlamda sağlığı açısından çok önemli efendim emirler olduğunu ne yapıyoruz? Faydalar sağladığını görüyoruz. Bu hikmetleri açıkça görülüyor. Belki ileri, ileride Müslüman bilim adamları, Müslüman doktorlar daha birçok ibadetlerin nice belki sağlığa bakan faydalarını ne yapacaklar? Keşfedecekler. Kısacası böyle bedensel faydaları vardır. Manevi temizlik haricinde bedensel temizliğinde efendim en büyük etkenlerinden birisi işte gusül ve abdest gibi eylemlerdir, ibadetlerdir. Gusül gençler <clears throat> gasil dediğimiz, gusül dediğimiz kelimeden normalde sözlükte türemiş bir şeydir. Bir şeyi su ile yıkama anlamında kullanılan bir terimdir. Guslün farziyeti Kur'an ve sünnetle sabittir. Özellikle ayet-i kerime vardır. Maide altı ayet-i kerimesinde ve Nisa suresinde geçen ayetlerde cünüp iseniz abdest alın, gusledin ayet-i kerimesinden dolayı da efendim e, bu ibadet ne olmuştur? Farz kılınmıştır. Taharet denilen şey diğer bütün İslam'daki ibadetlerin yapılması için olmazsa olmaz emirlerdendir. Ondan dolayı işte diyoruz ki din normalde taharetle başlar, temizlikle başlar. Çünkü abdesti olmayan efendim birçok e, namaz gibi ibadetler yapamayacağı gibi gusül alması icap eden, guslü gerektiren bir durum yaşayıp da guslü almayan da dinen cünüp hükmündedir, pis hükmündedir.
Efendim birçok ibadetleri yapamaz. Ondan dolayı işte bu temizlik dinde en önemli temizliklerden, emirlerden birisidir. Maide altı suresi, Maide suresi altıncı ayetteki işte o cünüp iseniz guslediniz ayet-i kerimesinde geçen gençler cenp yani e, cünüp dediğimiz kelime, çünkü bu şekilde geçer. Cenabet denilen kelimedir. Bu ise uzaklaşmak demektir aslında kelime itibariyle. Uzak olmak, uzaklaşmak gibi manalar içerir. Anlatabildim mi? Fıkıhta ise, fıkıh ilminde ise bizler bunu cinsel ilişki veya rüya yoluyla efendim kişinin sperma dediğimiz menisinin vücuttan şehvetle atılmasından dolayı manevi kirliliği kazanması halini tanımlamak için anlattığımız bir terimdir. Fıkıhta cünüplük dendiği zaman efendim manevi kirlilik ne yapılmış olur? Kastedilmiş olur. Gusül abdesti gerektiği bilinmiş olur. Bunu ifade içinde fıkıh ilminde gusül kelimesiyle ne yapılmış? Bu cünüplük kelimesi, cenabet kelimesi izah edilmiştir. Burada detaylara girmeden öncesinde olmazsa olmaz bilmeniz gereken bazı kaideler vardır. Bunlar çünkü e, önemlidir. Bunların başında gençler, insan, daha doğrusu erkekten gelen akıntıları, nevlerini, çeşitlerini sizin bilmeniz lazım. Dinen neler abdesti bozar? E, hangi akıntılar guslü gerektirir? Hangi akıntılar guslü gerektirmez? Dediğimiz işte akıntılar efendim bilinmesi icap eden şeylerdir. Erkeklerde üç türlü akıntı vardır. Buna bizler fıkıhta mezi, meni ve vedi diye tanımlama yaparız.
Bunlardan sadece meni diye tanımladığımız, işte sperma dediğimiz, çocuğun olmasını sağlayan, işte şehvetle atılan diye tanımladığımız canlı hücrelerin, zigot hücrelerinin efendim bulunduğu e, sıvıya ne diyoruz? Meni diyoruz. Bu normalde ekşimiş hamur gibi kokar. Kokusu ekşimiş hamur gibidir. Kuruduğu zaman efendim hamur gibi de hikmet uyda çatlam çatlam olur. Kuruduğu yer çatlak çatlak olur. Yani bunun meni ve mezi ayrımlarını yapabilirsiniz diye böyle örnek veriyorum. Çünkü bunları <laughs> maalesef yıllardır bizler e, geçmişte birçok fıkıh dersleri yapmamıza rağmen erkeklerden normalde üç türlü akıntının geldiğini bilmeyen nice insanlarla karşılaştık. Dinen bunların hükümlerini bilmeyi bırakın, bu akıntılardan bile haberler olmayanlarını gördük. Sadece meniyi biliyor mesela. Anlatabildim mi? Ondan dolayı yani bu önemli bir meseledir. Çünkü sadece meninin geldiği zamanlarda, o da şehvetle meninin geldiği zamanlarda erkeğe gusletmek nedir? Farz olur. Anlatabildim mi? Onun haricindeki gelen akıntılarda gusül farz değildir. Ondan dolayı da işte önemlidir. Mezi diye tanımladığımız şey ise gençler, mesanede üreme yollarında efendim prostat denilen o bölgede kaslar vardır. Oradan salınan bir sıvıdır aslında bu. Efendim mezi. Bu da beyaz, saydam, hafif yapışkan bir sıvıdır. Genelde affedersiniz defi hacet zamanlarında, defi hacetin akabinde biraz zorlanmaktan dolayı akabileceği gibi herhangi bir şehveti tetikleyebilecek görseller seyrettiğiniz zaman veya şehveti tetikleyecek hayaller kurduğunuz zaman gençler, kişiden akabilecek bir nedir? Sıvıdır.
Bunda gusül gerekmez ama bu aktığı zaman değmiş olduğu kilodu, donu değmişse eğer değiştirmek icap eder ve normal namaz abdesti gibi abdest almak icap eder. Namaz kılanlar için söylüyorum. Çünkü abdesti bozulmuş olur. Normal abdesti bozulmuş olur. Ama gusül denilen ibadeti yapmasına gerek yoktur. Kültürel değerlerimizden dolayı, yani şimdi ister istemez ayıp gibi telakki edildiği için halk arasında bu tarz muhabbetler, sohbetler gençler ister istemez e, garibinize gidiyor olabilir. Yani çekiniyor olabilirsiniz ama bunda çekinilecek bir durum yoktur. Bunlar dinimizin hükümleridir. Dininizin hükümlerini öğrenmede ayıp diye bir şey söz konusu değildir. Öbür türlü bilmemiş olsanız hata yapacaksınız çünkü. Günaha gireceksiniz. Ondan dolayı çekinmeden yani dinleyin diye söylüyorum. Allahu Teala'nın bunları anlatmamdaki en büyük sebep de bakın Allahu Teala'nın insan diye Kur'an'da övmüş olduğu bu varlığa ne gibi mükemmel bakın mekanizmalar koymuş. Öyle ilginç dengeler yaratmış ki Allahu Teala. Öyle hikmetlerle yaratmış ki insan kendini şöyle birazcık düşünse, kendindeki sisteme zaten bir bakmış olsa Allah'ı inkar etmesi mümkün değil. Anlayabildiniz mi? Bunu yapmadığı için insanların, günümüz insanların, ateist fikirdeki mesela insanlar hikmetle düşünmedikleri için, kendilerine bakmadıkları için, eşyaya boş boş baktıkları için, varlıklara boş boş baktıklarından dolayı işte bu hikmetleri göremiyorlar. Otomatikman dinsizlik akınlarına ne yapıyorlar? Kapılıyorlar. Bir diğer akıntımıza gelince, efendim adına gelince ona da vedi diyoruz. Burada tabii şunu da belirteyim gençler. Bu mezi dediğimiz şey böyle bir özelliği de var. Onu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Mesela e, şehvetinizi tetikleyecek herhangi bir görsel veya herhangi bir hayal kurmadığınız halde gerek tuvalette idrarlarınızı yaparken gerekse harici zamanlarda eğer bu mezi kişide akıntı olarak geliyorsa durduk yere, anlatabildim mi? Bu sperma dediğimiz kanal, sperm yolundaki damarlarda gerneşmelerden kaynaklanan bir durumdur ki bu sık sık tezahür ediyorsa eğer ihmal edilmemesi gereken bir meseledir. Doktora müracaat edilecek. Doktora gidilmesi gereken bir şeydir. Çünkü bu normal değildir. Damarlarda aşırı derece gerneşme veya efendim e, sıkıntı var demektir. Tıpta Bunu varikosel denilen rahatsızlıklarla ne yapıyorlar? Tanımlıyorlar. Bunlardan kaynaklı olabilir. Ondan dolayı böyle bir şey olduğunda ihmal etmemek gerekir. Mezi dediğimiz o saydam sıvı akıntısında gusül gerekmediğini bilmediklerinden dolayı geçmişte bizlere çünkü çok sorulan sorulardan biridir bu. Vesvese ve takıntı haline getirip de vesvese yaşayıp da durmadan gusül alan insanlar var idi. Belki günümüzde de hala vardır. Bizlere bu çok sorulduğundan dolayı bunu özellikle belirtme gereği duyuyorum. Ondan dolayı işte bu erkeğin kendinden gelen bu akıntı çeşitlerini ve hangilerinde gusül gerekir, hangilerinde gerekmez kısmını iyi bilmesi icap eder. Öbür türlü mezinin guslü gerektirmeyen bir durum olduğu eğer bilinmezse bu şeytan için bir fırsattır. Bunu anında kişinin üzerinde vesveseye dönüştürecektir. Her bu akıntıyı yaşadığında gusül almak için ne yapacaktır? Say, gayret gösterecektir. Gusül alacaktır durmadan. Ve vesvesesi zamanla takıntıya dönüşecektir. Evhama dönüşecektir. Anlatabildim mi? Ondan dolayı yani bakın bunlar önemli şeyler. Çünkü durmadan gusül alan, efendim durmadan abdest alan, bu tarz vesveseler yaşayan çok insanlar gördük biz geçmişte. Bunların da bizler işte sebep ve kökenlerine baktığımız zaman işte bu akıntıların inceliklerini bilmemeleri buna en büyük sebep ve etkendir. Çünkü şeytan onların cehaletinden faydalanıp bu sefer vesvese vermeye başlıyor. Durmadan yaz, kış tabiri caizse her gün aynı eylemi yaptırttırıyor. Anlatabildim mi? Ondan dolayı bunlar önemli şeylerdir gençler. Diğer bir akıntı vedi dediğimiz akıntıya gelince vedide de meziden biraz kalın bir sıvıdır. Akıntı meniden de biraz ince bir akıntıdır. Yani ikisinin ortasında bir akıntıdır. Bu da genelde aşırı zorlanma, üşütme, bir yerden düşme gibi sebeplerden dolayı kişiden gelebilecek akıntılardır. Bunlarda da gusül dinen gerekmez. Ama mezide olduğu gibi vedide de eğer böyle bir akıntı varsa gusül almamakla beraber normal namaz abdesti varsa abdesti bozulmuş olur. Kiloduna efendim ee, değmişse onun değiştirilmesi icap eder. Çünkü kiloda bulaştığından dolayı necaset dediğimiz kısım devreye girer. Onu da temizlemek veyahut da değiştirmek ne yapar? İcap eder. Toparlayacak olursak, demek ki erkekten gelen bu üç tane akıntıdan mezi, meni ve vedi diye tanımladığımız fıkıhta bu akıntılardan sadece meni, canlı hücrelerin bulunduğu, tohumcukların yani bulunduğu, zigot dediğimiz, işte sperma dediğimiz kısımdır. Bir tek bunda gusül gerekir. Diğer meni, mezi ve vedi diye tanımladığımız akıntılarda da efendim gusül gerekmez.